He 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 he. Şimdi bittiniz. Selam. Lazer topu isteyen var mı? Olamaz. Dört bir yanımızı sardılar. Kaçın. Eh, eh, aa. Galiba şimdi bittik. Eh, buraya kadarmış. Galiba sonum köfte olmak. Hayır, dur. Onu bırak. Ne yaptın? Maalesef buraya kadarmış. Aa! Piu! Hayır, aa, bırak beni. Aa! Şimdi sen görürsün. Piu! Hayır, ya silahın ne suçu vardı? Hayır, hayır, hayır. Aa, çekme beni. Oh. Eh, bizi yenmiş olabilirsin ama Titanları asla yenemezsin.
Öyle mi?
Ah, ya dur, ne koparıyorsun? Ah, dur. Oh.
Yapabileceğin hiçbir şey yok.
İyice Napolyon'a döndü bu.
Bırak onu.
Eğlence vakti. Gel buraya.
Süpermen modu. Ya abla ne yaptın?
Biri iletişime geçmemizi engelliyor. Bir titanı kovalayan ekip kayıp. Katılmak istediğinden emin misin?
Ben her şeyi biliyorum.
Tamam o zaman plana devam et. Ben şimdi tavuk döner yemeye gidiyorum.
Dünyanızı çok yakında ele geçireceğiz. Merak etme. <laughs>
Tabii canım, çok ele geçirirsiniz. Neyse, ben de tamamen yanmadan şunu söyleyeyim. Mantı büyüktür lahmacun.
Yeter artık ya. Sürekli bir kahraman ölüyor. Ha?
Bunu iyice analiz edin. Her şeyini araştırın. Kardeş, sen kafayı peynir ekmekle mi yedin?
Rüyanda araştırırız. Bizi kendi işiniz için kullanıyorsunuz.
Eh, buna pişman olacaksınız. Ya ne oldu şimdi, ben hiçbir şey anlamadım.
Eh, T V-Man'ler de bize ihanet ettiğine göre gerçek savaş şimdi başlıyor.